Kovalent bağlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Kovalent bağlar elektron ortaklaşması sonrasında oluşmaktadır ve elektron ortaklaşması olabilmesi için iki tane ametal atomunun bir araya gelmesi gerekmektedir. Bu yüzden yalnızca metal atomları arasında oluşur cümlesi yanlış. Zaten metal atomları arasında bir bağ oluşamaz. Tümü apolar bir moleküldür demiş, apolar bir bağdır demiş. İki tane aynı atom arasında gerçekleşiyorsa evet apolardır ama iki tane farklı atom arasında gerçekleşiyorsa polardır. Bu yüzden doğru değil. Ve elektronların ortaklaşmaları kullanılması sonucunda oluşur bu bağlar. Bu yüzden üçüncü öncül doğru. Cevabımız da A şıkkı olur. Su molekülüyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Burada oksijenin atom numarasının sekiz olduğunu gördüğüme göre katman elektron diziliminde altı tane olmasından dolayı oksijenin etrafına altı nokta koyduğumuzda iki tane tekli noktası var. Bu tekli noktalar hidrojenlerle bağ yapar. Bu yüzden Lewis yapısı doğrudur. Üzerinde de ikişer tane ortaklanmamış elektron çifti var. Bu bağlar bir taraftan oksijen, diğer taraftan hidrojen atomu çektiği için polar bağlardır. Ve bu polar bağlar polar kovalent bağ olarak bilinmektedir. Bu yüzden kovalent bağdır. Doğru. Oksijen atomu kendini sekize yani oktete, hidrojen atomu ise kendini ikiye yani dublete benzetmektedir. Örneğin hidrojendeki toplam elektron sayısı ortaklaşa kullanılan iki elektrondur. Oksijende ise bağlardan dört, yukarıdakilerden de dörder tane geldiğinde sekiz olmakta. Bu yüzden üçüncü öncülde doğru. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur. X, Y, Z elementlerinden oluşan X Z, Y Z üç, Z iki yapılarındaki bağ türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bizim buradaki X on bir, Y on beş ve Z on yediden yola çıkarak metal veya ametal olup olmamalarına bakarım. X bir A grubunda olmasından dolayı bir metaldir. Y on beş, iki sekiz beş, sonu beş olduğu için beş A grubu, beş A grubu da bizim için nedir? Ametaldir. Z on yedi, iki sekiz yedi, sonu yedi olduğu için yedi A grubudur. yedi A grubunda da bir ametaldir. Şimdi X bizim için bir metal, Z de karşısında bir ametal olduğu için aralarındaki metal ametal iyonik bağ oluşturur.
Z ile Y ikisi de birer ametal olmasından dolayı kovalent bağ yaparlar. Yani farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağdır. Z ikide ise iki tane aynı atom olduğu için apolar kovalent bağ olması lazım. Şıklarda apolar kovalent bağ göremiyorum. O zaman Z ikiye kovalent bağdır diyebiliriz. Ametal atomlar arasında olduğu için cevabımız da A şıkkı olur. Hidrojen, karbon, azot, oksijen, klor element atomlarının birbirleriyle yaptığı bileşiklerden hangisi apolar bileşiktir? Karbondioksitte merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çiftinin olmaması ve her taraftan eşit güçte oksijen atomları çekmesinden dolayı apolar moleküldür. Su molekülünde merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunduğu için ve her taraftan eşit güçte aynı atomlar çekmediği için polardır. Yani B polar. Farklı iki atom arasında oluşan yapılar ki C şıkkında olduğu gibi, D şıkkında olduğu gibi ve E şıkkında olduğu gibi iki atom var ve ikisi de farklıysa o zaman polar moleküldür. E burada sadece apolar olan karbondioksit olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Sistematik adı azot trihidrür olan bileşiğin yaygın adı aşağıdakilerden hangisidir? Azot, yanında da üç tane hidrojen varmış. Yani N H üç. N H üç bizim için bir zayıf bazdır ve yaygın adı, halk arasındaki adı amonyaktır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Kezzap H N O üçtür. Tuz ruhu H C L. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit. Potas kostik de K O H'tır. Cevabımız A şıkkı olur.